Memurlar Haber kanalından hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. 2021 yılı toplu iş sözleşmeleri gelmeye devam ediyor. Geldikçe biz de sizlere sunmaya devam ediyoruz. Son iki günden beri 5 farklı kurumdan 2021 toplu iş sözleşmesi videosu yaptık. Eğer izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalda mevcut arkadaşlar. Evet, kanala abone olmayı unutmayın. Kamu işçisi adına, belediye ve TP çalışanlar adına anı anına video yapan tek kanalınız diyorum ve detayları veriyorum arkadaşlar. %40 zam geldi. Dün bir üniversitemizde iyi bir TİS olmamıştı, isim vermeyeyim. Bu sefer güzel bir zam oranı var, %40. Evet, Mezitli Belediyesi çalışanlarının toplu iş sözleşmesi imzalandı. Belediyeye bağlı Mutlu Mezitli Şirketi bünyesinde bulunan çalışanlar, taşeron işçiler, belediye otoparkında düzenlenen törenle 2018 yılında çıkarılan yasa sonrası ilk kez yapılan toplu sözleşmenin sevincini yaşadı. Çalışanlar Mezitli Belediyesi, Mutlu Mezitli AŞ ve DİSK Genel İş Sendikası arasında imzalanan 1 Temmuz 2020 ile 1 Temmuz 2020 tarihleri arasında geçerli olacak sözleşme ile çok önemli sosyal haklara sahip oldu. Maaşlardan sosyal haklara kadar çok geniş çaplı sözleşme. Toplamda 1000'e yakın çalışanın yararlanacağı sözleşme ile haftalık çalışma saati 45 saatten 40 saate düşürüldü. Bu da her işçinin yıllık 33 gün eksik çalışması, görevli olması durumunda ise çalıştığı günlerin fazla mesaisi alması anlamına geliyor. Vardiyalı çalışanlar ise gece çalışması yapanların ücretleri iyileştirilirken fazla çalışma ücretleri de eskiye göre %40 oranında artış gerçekleştirildi. Pazar günü çalışmaları ile ilave 2 yevmiyeden 1 ilave 3 yevmiye çıkartıldı. Resmi olmayan bayram izinlerinde çalışanlara ilave 1 yevmiye ücret ödenmesi, yıllık ücretleri izin süreleri %20 ile %40 oranında arttırılması, yıllık ücretleri izin süreleri 20 ile %40 oranında arttırılması, bayram izninde çalışanlara ilave bir yevmiye ücret ödenmesi, ücret sosyal izinleri süreleri ve kapsamları geliştirilmesi, kadrolu işçilere her yıl verilen kıdem zammı, şirket çalışanların da yevmiyelerine yansıtılması gibi kararlar alındı. Bunun yanında arazide çalışan tüm işçilere günlük net 3 lira 60 kuruş arazi primi verilirken bu ücret kadınlarda 5 lira 60 kuruş olarak ödenecek. İşin zorluk derecesine göre bedenen yıpratıcı işlerin prim ve tazminatları diğerlerine göre daha da fazla yükseltildi. Çalışanların geçmiş hakları toplu ödenecek. Öğrenim yardımı, eğitim teşvik primi, temizlik hijyen primi, kirletici yıpratıcı iş primi, teknik ünvan primi, uzun yol primi, işçi bayram primi gibi primler bu sözleşmeyle verilmeye başlanacak. Ölüm yardımı, evlenme yardımı iyileştirildi. Yemek yardımı günlük 5 TL'den 16 TL'ye çıkartıldı. İyi bir oran arkadaşlar. Aylık 416 TL olan yemek kartı 416 TL olarak verilecek. Yakacak yardım aylık 30 TL'den 50 TL'ye çıkartıldı. Yıllık ilave hediye ikramiye 10 YMY'den 12 YMY'ye çıkartıldı. Çalışanlar 1 Temmuz'dan bu yana hak ettikleri yıl sonuna kadar birikmiş alacaklarından kişi başı 1000 TL ödenecek. Bu maddeler ele alındığında 2500 TL'den 3650 TL'ye çıkartıldı. Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan'ın yanı sıra belediye meclis üyeleri, DİSK Genel İş Mersin Şube Başkanı Kemal Göksoy, sendika üyeleri, Mezitli Belediyesi Başkan Yardımcıları, birim müdürleri, çalışanların katıldığı törende dünyayı saran koronavirüsü salgının yarattığı ekonomik sıkıntılara da dikkat çekildi. Tüm şartlara rağmen ellerinden gelenin en iyisini vermek konusunda hassas davrandıklarını ifade eden Başkan Tarhan, Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik tabloyu özetlerken, ülkemiz siyasal, ekonomik ve toplumsal açıdan krizli süreçte çok zor bir dönemden geçiyor. Bu olumsuzluklardan en çok siz işçiler nasibini alıyorsunuz. Bu olumsuzluklardan en çok siz işçiler nasibini alıyorsunuz. Dünyayı saran pandemi salgını da etkisini hızla arttırarak herkesi doğrudan etkiliyor. Tarımda çöküş, esnafın iş yerini kapatması gibi etkenler işsiz sayısını %25-30'lara ulaştırmıştır. Fiili enflasyon %30'lara ulaşmıştır. Ulusal vergi toplamının düşmesi, inşaat sektöründeki kriz, belediye gelirlerini de alt üst etmiştir. Vatandaşın 3'te 2'si emlak vergisini dahi ödeyemez duruma gelmiştir açıklaması yapmış arkadaşlar. Eşit işe eşit ücret uygulamasını belediyemizde gerçekleştirdik. Mezitli Belediyesi'nde eşit işe eşit ücret uygulamasını hayata geçirmekten mutlu olduklarını vurgulayan Başkan Tarhan, ülkemizin değerleri, güzellikleri tek tek yok oluyor. Halkımızın demokrasiye olan gereksinimini yalan, korku ve şiddetle bastırılıyor. Böylesine kötü ortamda güzel ülkemizde böyle bir tablo içinde demokrasiyi ve sendikal hakları geliştirme çabasında sizi işçi emekçileri mutlu etmek amacıyla toplu sözleşme imzalıyoruz. Derdimiz, çabamız, gücümüz, gönlümüz sizleri daha mutlu kılmak. Eşit işe eşit ücret uygulamasını belediyemizde gerçekleştirdik. Sahada çalışan kadın çalışanlarımıza pozitif ücret uygulamasına devam ediyoruz açıklaması yapmış. Kadınlara pozitif uygulama devam ediyormuş. Ben de buradan başkanı kutluyorum. Çalışanlarımıza desteğimiz, sürprizlerimiz devam edecek. Toplu iş sözleşmesinde çok özel maddelerin bulunduğuna vurgu yapan Başkan Tarhan, çalışanların alkış ve sloganlarıyla desteklediği konuşmasında ailesine şiddet uygulayan çalışanımızın olacağına inanmıyorum. Aksi durum olur ise bu çalışanımızın maaşı eşine verilecektir. Koşulların belediyemizi ekonomik yönden güçlendirmesi durumunda ek protokol ile sizlere desteğimizin süreceğini yönündeki iyi niyetimizi bilmenizi isterim. Toplu iş sözleşmesinin hazırlanmasında emeği geçen arkadaşlara teşekkür ederim. Huzurlu, özgür, mutlu Mezitli'nin oluşmasına katkı sunan siz değerli işçi emekçi arkadaşlarımıza, memur arkadaşlarımıza sevgiler, saygılar sunuyor. Toplu iş sözleşmesinin hayırlı olmasını diliyorum ifadesini kullanmış.
DİSK Genel İş Mersin Şube Başkanı Kemal Göksoy ise görüşmeler çalışanlar lehine aldığı tutum nedeniyle Başkan Tarhan'a teşekkür ederek Başkanımız Neşet Tarhan görüşmeye katılan belediye bürokratlarına belediyenin bütün imkanını zorlayın, vereceklerinizin en iyisini verin diyerek önemli bir irade ortaya koymuştur. Bu da bizim elimizi son derece güçlendirmiştir. Biz her zaman Mezitli Belediyesi ile Türkiye'ye örnek olacak sözleşmeleri imzaladık. Pandemi koşullarına rağmen yapabilecek en iyi sözleşmeyi imzaladık. Toplumun sağlığı için her türlü çabayı gösteren değerli çalışanlarımız her şeyi hak ediyor. Başkanımız Neşet Tarhan ve belediye çalışanlarımıza bu destekleri nedeniyle teşekkür ederim açıklamasını yapmış. Konuşmaların ardından toplu iş sözleşmesi Mezitli Belediyesi iştiraki olan Mutlu Mezitli Limited Şirketi Genel Müdürü Filiz Yalın ve DİSK Başkanı Kemal Göksoy arasında çalışanlarla birlikte imzalanarak yürürlüğe girdi. Sözleşme sonrası büyük sevinç yaşayan taşeron işçiler Başkan Tarhan'a alkışlarla teşekkür etti. Mezitli Belediyesi'nde çalışanların toplu iş sözleşmesi imzalandı ve TİS işçileri sevindirdi. Çok sayıda hak çıktı. 130 kadın, 427 erkek çalışan olmak üzere toplam 557 kişinin faydalanacağı toplu sözleşmede haftalık çalışma saati 45'ten 40'a çekildi. İşçi yılda 33 gün daha eksik çalışacak. Fazla çalışmaya %40 zam getirildi. Pazar günü çalışanlara ilave 2 tediye, 1 ilave 3 yevmiyeye çıkartıldı. Resmi olmayan bayram izinlerinde çalışanlara ilave 1 yevmiye ücret ödenecek. Yıllık ücretleri izin süreleri %20 ile %40 oranında arttırıldı. Ücretli sosyal izinlerin süreleri kapsamları geliştirildi. Kadrolu işçilere her yıl verilen kıdem zammı şirket çalışanlarının da yevmiyelerine yansıtılacak. Arazide çalışan işçilere günlük 3 lira 60 kuruş verilecek. Bu ücret kadınlarda 5 lira 60 kuruş olacak. Öğrenim yardımı, teşvik primi, temizlik, hijyen primi, kirletici, yıpratıcı iş primi, teknik ünvan primi, uzun yol primi, iş bayram primi, primler bu sözleşmeyle verilecek. Aylık yemek yardımı 416 TL verilecek arkadaşlar. Evet, bayağı iyi bir sözleşme olmuş. Burada Mezitli'deki belediye çalışanlara hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize sesleniyorum. Sizler için video yapmaya devam eden YouTube'daki tek kanalız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Ekranda gördüğünüz iki videoyu da izlemeniz yararınıza olacaktır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.